Rahmi Koç Müzesi'nden herkese merhaba sevgili minik koçlular. KoçAilem Online Çocuk Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizler için denizcilik üzerine bir atölye çalışması hazırladık. Atölye çalışmamıza geçmeden önce denizcilik koleksiyonunda sizleri neler bekliyor hep birlikte görelim. Tekrar merhaba sevgili minik koçlular. Gezimiz sırasında birçok gemi, tekne ve yelkenli gördük. Bugünkü atölyemizde de bizler gemici düğümü yapacağız. Bu düğümleri halatlarla gerçekleştiriyoruz. Ancak evlerimizde halat olmadığı için bizler ayakkabı bağcıklarıyla deneyeceğiz.
O zaman halatımızı elimize alıp ilk düğümümüze, kropi bağımıza başlayabiliriz. Kropi, halatların ucuna attığımız, makaralardan halatların kaçmaması için atılan bir bağ. İlk başta ucunu alıyorum. Gövdesinde şöyle bir küçük bir dönüş yapıyorum. Ondan sonra burada bulunan boşluğa bu ucunu getirip şuradan çıkartıyorum ve bir sekiz oluşturmaya çalışıyorum. Şöyle gösteriyorum. İstersen sen de bir dene.
Şimdi ben deneyeyim. Bu benim ipim e, ayakkabı bağcığı ve daha ince.
Tamam.
Hazal öğretmenim dediği gibi bir yuvarlak oluşturdum. İçinden geçirdim ve bir sekiz işareti oluşturdum.
Muhteşem. İsterseniz bir defa daha göstereyim. Böylece daha ayrıntılı görüp yapabiliriz. Tekrar ucunu alıyorum. Gövdesinden döndürüyorum ve boşluktan geri geçiriyorum ve bir sekiz oluşturuyorum bu şekilde.
Bu biliyorsunuz gemici düğümlerinin en büyük özelliği kolay açılmaları ve çok güçlü bağlar olmalarıdır. Şimdi eğer herkes evlerinde bitirdi ve yaptıysa isterseniz ikinci düğümümüze geçebiliriz. İkinci düğümümüzün ismi camadan, hatta camadan vurmak diye de bazı şekilde kullanabiliyoruz. Bunu genelde yelkenlerimizin alanını küçültmek için yapıyoruz ki sert havalarda yelkenimiz bir yerden bir yere savrulmasınlar diye. Şimdi iki tane aynı kalınlıkta ipi alıyorum. Burada görmüş olduğunuz aslında daha kolay göstermiş olacağız. Çünkü ikimizin de iki tane farklı renkte ipleri var. Aldığım zaman ikisinin ucunu birbirine bağlayacağım. Şimdi burada püf bir nokta var. En önemli nokta hangi ipi üstten atıyorsanız ilk başta ikinci e, düğümü atarken de o ipi üste e, getireceksiniz. Yani şu şekilde gösterebiliriz. Birinci ben turuncuyu şu şekilde düğüme başladım, attım. İkinci tarafa da gene üstten turuncuyu alıyorum ve tekrardan şu şekilde atıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle oynatabiliriz. Bunu bilekliklerde de çok kullanıyorlar. Bileklik tasarımlarında da kullanabilirsiniz. Gene güçlü bir bağımız oluyor ve kolay açılabiliyor gördüğünüz üzere.
Bakalım şimdi ben aynısını yapabilecek miyim?
Tamam, hadi bakalım.
Ben de önce mavi ipimi attım düğüm olarak. Tekrardan ne yapacaktım? İlk başta maviyi attığım için maviden düğümü atıyorum.
Hı hı.
Bizim cam adanımız ayakkabı bağcığında şu şekilde gözükmüş oluyor.
İsterseniz bir defa daha aynı şekilde atabiliriz.
Bu sefer tersini atabiliriz. İlk başta ben turuncuyu atıyorum. Tekrardan turuncuyu üstten düğümlüyorum ve cam adanı oluşturuyorum.
O zaman üçüncü bağımız olan izbarço bağıyla devam edelim. İzbarço bağı gemici düğümleri arasında en önemli bağlardan bir tanesi. Çünkü yelkenleri yerine bağlamak için kullanılıyor ve çok güçlü bir bağ. Şimdi e, bunun bir aslında hikayesi var. Birlikte hikayesini de anlatarak o zaman Begüm öğretmenim ilerleyebiliriz.
Evet, hem de daha kolay anlaşılır.
Aynen öyle. Şimdi ilk başta arkadaşlar bir kuyu yapıyoruz. Halatın uç kısmı gövdesinin üstüne gelecek şekilde yaparsak daha kolay anlaşılabilir. Şimdi ucuna da tavşan diyoruz. Tavşanımızı kuyunun içerisinden hop geçiriyoruz. Geçirdikten sonra bunu gövdede şöyle bir döndürüyoruz. Ondan sonra tavşanın kuyuya geri girmesini istiyoruz. Tavşanı kuyuya geri sokuyoruz ve ucundan gövdeyi çekiyoruz ve şu şekilde bir izbarço bağı elde ediyoruz. Ne yapıyoruz? Bu tarafa yelkeni bağlıyoruz. Bu tarafta da deliği olduğu için yelken çok sağlam bir şekilde yerinde durabiliyor. Hadi şimdi birlikte yapalım o zaman.
Şimdi ben deniyorum. İlk başta ben de kuyumu oluşturdum. Daha sonra bu tavşan kuyudan içeri giriyordu. Tavşanın canı dolaşmak istiyordu. Ağacın etrafından dolaştı.
Tekrar kuyudan çıktı.
Ardından tekrardan kuyunun içine girdi ve çektiğimizde Bu biraz daha zor oluyor.
Şöyle ben düzelteyim. Şu şekilde oluyor. Tabii ipte ayakkabı düğümü olduğu için birazcık daha zor gözüküyor.
Birazcık daha.
O zaman tekrardan yapalım mı Begüm öğretmenim? Belki tam anlaşılmamış olabilir sizin tarafınızdan. Şimdi arkadaşlar kiliti çözüyorum. Ve çok kolay bir şekilde düğümümü açıyorum. Kuyumu tekrardan yaptım.
Ben de seninle birlikte yapıyorum.
Tamam. Daha sonra tavşanımı kuyunun içine koydum. Sonra gövdeden döndürdüm ve kuyumdan tavşanı tekrar çıkartıyorum. Tavşanı ve diğer yaptığım bu zincir gibi olan yeri tutup aşağıdan gövdeden çekiyorum ve düğümü ne yapıyorum? Sıkıştırıyorum arkadaşlar. Şuradan da kilidiyle tekrardan açabilirim istersen. Herkes bitirdiyse dördüncü bağımız olan kazık bağından devam edebiliriz. Kazık bağı gemilerin yanından sarkan balon şeklindeki plastik şeyleri gemilere e, bağlamak için kullanıyoruz. E, yalnız bunda ayrıca sizden ricamız evde bulunan bir kalem olabilir ya da parmağınızı kullanarak e, bu kazık bağını gerçekleştirebilirsiniz. Biz burada bugün e, bir tahta parçası kullanacağız. E, kazık bağına geçerken şöyle Begüm öğretmen bana yardımcı olacak. Şimdi yukarıda o yükün adı, terimsel ismi usturmaça.
Aşağıda yükümüzün olduğunu düşünüyoruz.
Usturmaça demin de bahsettiğim balondan, balon şeklinde plastikten yapılmış materyallere deniyor. Böylece gemiler birbirlerine vurmuyorlar ya da iskelelere vurmamış oluyorlar, kendilerini korumuş oluyorlar. Şimdi buradaki yükümüz var. Ben altından döndürüyorum. Döndürdüğümde yalnız çapraz tarafa geçiriyorum. Böyle bir X ya da çarpı işareti yapıyormuşçasına. Sonra tekrardan altına döndürüyorum. Yalnız altına döndürürken şurayı birazcık serbest bırakıyorum ki daha rahat geçirebileyim halatımı. Halatımı geçiriyorum ve iki yandan çekiyorum. Böylece usturmaça sabit bir şekilde yerinde kalabiliyor. İstersen bir de bunu ayakkabı ipimizle yapabiliriz. Tekrar yüküm burada. Altından geçiriyorum. Çapraz gidiyorum. Birazcık boş bırakıyorum arayı. Arasından geçiriyorum.
Ve iki tarafından çekiyorum. Burada gördüğümüz gibi aslına baktığınızda orta iki tarafta ipleri bulabiliriz ve ortasında bir çapraz, çarpı ya da bir X harfi gibi bir görüntü oluşturmanız gerekmekte. Bugün sizlerle birlikte gemici düğümlerini öğrendik ama biz de sizlerin neler yaptığını çok merak ediyoruz. O yüzden KoçAilem Instagram hesabını etiketleyerek bizlere fotoğraflarınızı gönderirseniz çok seviniriz. Daha fazlası için hepinizi Rahmi Koç Müzesi'ne bekliyoruz. Şimdiden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyoruz.
Şimdiden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.